Pahalı her şeye.
He?
Ne pahalı her şeydi.
Allah Allah.
Hı.
Gözlükler ne kadar?
Sormadım ben bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum. Aşağılardan nereden geliyorsunuz siz?
Okulun oralara falan gezdik, otolara, caddelere.
Hemen ön okul yeni turladı.
Orada karpuz da varmış parkın orada.
Karpuz mu?
Carrefour'sa diye.
Karpuz da neredeymiş? Ben orada karpuz mu var?
Emrah'ın parkın orada var ya. Parkın bu tarafında karpuz da varmış.
Allah Allah.
Şimdi oradan geliyoruz.
Allah Allah.
Şeylerden geçtik.
Hiçbir şey yok mu orada 1 milyoncuda?
Pahalı.
Allah Allah.
Hmm.
Ya hep buradan geçiyoruz. O demirler lastiği kesecek ama.
Hangi demirler lan?
O engelleri kaldırmışlar ya bir iki tanesini. Orada şeyler kaldı. Vidaları kalmış tabanda. Baba benim arabanın aynısı. Rengi bile aynı.
İçi aynı. Önü de aynı.
Hı?
İçi aynı ama önü de aynı.
İç aynı önce şey, ayrı mı olacak?
Bazen olabiliyor.
Ben de bir acayip. Polisler geçti. Baktılar baktılar gittiler.
Babama diyorum annem gidiyor diyorum hani diye. <laughs>
Biz kenarlara çekip bekleyeceğiz diye bekliyoruz. Karı gidiyor geçmişti. Sen nereye gittin?
Eve gidiyordu.
Eve giderim Allah Allah.
Allah Allah.
Kaç tane var? Bekliyordum ben sizi, 5 dakika oldu ben geleli oranın.
Ha.
Tabii.
Bizi mi gözetiyordun almaya gelecek diye gelirler bunlar diye.
Arayacaktım, araysam şimdi dedim. Rahatsız etmeyin dedim. Hani 5 dakika bekleyin de illa gelirler beni almaya.
Gezelim biraz sana yapalım.
Yok be ben gidiyorum.
He?
Başım çoğuyor dön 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 dön.
Uşaklar geziyorlar.
He?
Gezeceğiz mi Fatma?
Arabanın yerini kaparlar. Ondan korkuyorum. Gezmek sıkıntı değil mi?
2 günden beri kapmamışlar. Şimdi mi kapatacak?
Belli olmaz. Geçen gün nasıl kapmışlar hemen. Yarım saatte.
Herkes gezmeye gitmiş, kimse yok.
Gerçi o şeyin dik yerleri boş. Nişan yapmaya gittiler. Gerçek gelmezler.
Ki
O poşetçi oğluna ev veriyor. Nişana nişan yapmaya gittiler.
gitti mi o adam?
Gittiler onlar.
Ailece gittiler, nişan yapacaklarmış.
Üç araba mı gittiler? Dört araba.